Merhabalar. Oğlumuzun yanına Isparta'ya gidiyoruz ama onun öncesinde Konya'dan geçerken nereye geldik Yasin?
Evet, etli ekmek yemeye geldik.
Halk etli ekmek tercihimiz Konya'da ve siparişlerimizi verdik, bekliyoruz. İşkembem geldi. Şöyle göster Yasin, göster. Kokulu kokulu. Hah, ben de tam onu diyordum.
Yeterli mi?
Evet, ben 2 kaşık isterim. Bana bol olsun.
Tamam.
Yasin kokacağım.
Masada bırakırlardı bunu.
Muhteşem. Tadına bakmak istiyor musun?
Eskiden sarımsağı masada bırakırlardı. Değil mi?
Mükemmel. Şöyle fırın kebabı geldi. Tek porsiyon istedim. Şöyle soğan, maydanoz ve domatesle birlikte ikram ediliyor. Mezeler şu şekilde. Çorbamı bitirdim. Yasin, söz sende. Yasin 1,5 etli ekmek aldı.
Evet. Benim gözüme sanki biraz porsiyon ufalmış gibi geldi. Ama gayet lezzetli.
Bir tane yiyebilir miyim ben?
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Fırın kebabın var ya senin. Ne yapacağım ben?
Nasıl?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Tabii ki aslında Yasin bir etli ekmek daha söyleyecekti. Ben izin vermedim, tuttum. Çünkü Yasin tutmasam izinin dönüşünde 90 kilo olarak Belçika'ya dönecek. Ama onun üzerine tatlı yiyebilirsin dedim. <laughs> Şaka şaka. Kendisi istedi ama etli ekmeğe izin vermediğim doğru.
Tatlının ismini söyle.
Neydi onun? Saç arası mıydı? Saç arası.
Öyle miydi?
Evet. Bence çok güzele benziyor. Baklavanın daha hafifi bence. İlknur nasıl zayıf kalıyorsunun cevabı. Yasin tatlı yiyor. Ben çay içiyorum görüyorsun. Musa'nın nerede olduğu konusu çok soruluyor. Musa dedesi ve babaannesiyle birlikte Isparta Eğirdir Gölü'nde kamp yapıyorlar. Karavanla birlikte. Şimdi Musa bizi bu sabah aradı. Sizi çok özledim diye. Musa'nın bu araması sonucu Yasin koşa koşa oğluna gidiyor.
Evet.
Yasin'le evet, normalde başka bir yere seyahat edecektik ama oğlumuzu alıp otel yapmaya karar verdik.
Normalde Ermeni'ye gidecektik.
Şimdi Musa'ya gidiyoruz. Yer burası. Musa bir kuzeni ve babaannesi dedesiyle birlikte burada kalıyorlar. Ay Yasin oradalar.
Neredeler hemen?
Kijk daar.
Musa.
Anda yatamadık. Arabada yatıyoruz şu an. Şimdi şu şapşala bakar mısınız? Beni nasıl uyandırıyor? 2022 şu çocuk bitlendi.
Sana ona sürdüm.
Evet, Isparta'dayız.
Neyse sus, geliyorlar.
Kim geliyor?
<laughs> Niye sus?
Lays var Musa'da, Lays.
Ya şu ne lan?
Musa kendi başına silah yapmış. Göster oğlum.
This is the grandpa.
Grandpa. Dön, dön göster mekanizmayı. Dön, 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 dön. Ne bu?
Grandpa.
Kimleri öldüreceksin bununla?
We might have changed.
Ve bir gün karavanda kaldık. Dinlendik. Şimdi otele doğru yola çıkıyoruz. Yasin dişini fırçalıyor. Nasıl Yasin karavan hayatı? 3 gündür aynı <laughs> kıyafeti giyiyoruz. Ha? Yasin, bakın fakirin düşkünü beyaz giyer kış günü. Yasin bu rezilliğin içine beyaz pantolon giymekte ısrarlı. Annemgilin kaldığı yeri size şöyle göstermem gerekirse bayağı güzel. Bakın annemle babam her sabah burada kahve keyfi yapıyor. Şöyle göstermem gerekirse bakın bayağı. Burası Isparta Eğirdir bu arada. Şöyle karavancıların hepsi böyle kalıyor. Bizim oğlan ne yapıyor bakalım. Otele rezil bir şekilde gidiyor Musa. Musacığım.
Elimde bir şey var.
Ne var? Günaydın der misin herkese?
Neydi?
Neyse, şimdi otel vloguna hoş geldiniz.
Perperişan görünüyorum. Musa, tatil için hazır mısın?
Evet ama mama baba dedi ki orası çok soğuk.
Hayır öyle değil. Baba şaka yapıyor. Yasin yine sulu şakalarına devam ediyor. Şimdi biz Musa ile neden hiç vlog çekmiyoruz onun sebebini söyleyeyim. Çünkü Musa dedesi ve babaannesiyle birlikte karavanda kamp yapıyorlardı. O sebeple de biz pek Musa ile tatil yapamıyoruz. Zaten istemiyor çocuk. Bu yıl ilk defa bizimle geçirecek değil mi oğlum?
Evet.
Çünkü kuzeni de var. Kuzeniyle pek anlaşamamışlar bu iki yaramazlar. O yüzden bizimle zaman geçirecek. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Ama duyulmaz seninle konuştuklarım buradan.
Evet. Yasin muhteşem bir yer. Sesle sizi baş başa bırakıyorum. Koç. Bak Musa şeye bak, Klaybana bak. Otelimize geldik.
Geldik, Pokemon'a geleceğiz.
Ya Musa da ceketini çıkarmamış daha.
Çıkaracağım şimdi. Çıkardım.